Fakat o kişi Işıl değil. Bu bilgi, Asil'in tüm düşünce sistemini alt üst etmiş ve kafasında dev bir yanılgı yaratmıştır. Aslında yıllardır kulislerde konuşulan Doğa geri dönüyor mu sorusu, bu gerçekle birlikte aniden gerçek bir ihtimale dönüşmüş ve izleyici baskısının da artmasıyla Doğa'nın diziye geri dönüş olasılığı artık daha da güçlenmiştir. Gerçekte yaşayan Ünal'ın Doğa olduğunu öğrenen Asil kelimenin tam anlamıyla yıkılır. Bu haber, onun hem duygusunu hem de aklını paramparça eder. Soğukkanlılığını, stratejik düşünce becerisini bir anda kaybeder. Günlerce kendine gelemez, ne yapacağını bilemez. Sonunda sabahlara kadar araştırma yapmaya başlar. Kaza raporlarını inceler, bölgedeki tanıklarla görüşür, sağlık kayıtlarını tarar ve Doğa'nın nasıl olup da hayatta kaldığını öğrenmeye çalışır. Ardından Doğa'ya ulaşmak için aracılar tutar, gizli görüşmeler ayarlar ve onun bulunduğu iddia edilen güvenli alanlara gider. Fakat Doğa, Asil'e hiçbir net bilgi vermez. Çünkü yaşadığı travma hala çok tazedir ve Asil'e güvenip güvenemeyeceğini bile bilmemektedir. Sadece dinler, gözlerini kaçırır ve konuşmayı mümkün olduğunca kısa tutar. Asil ise Doğa'nın hayatta olduğunu ne Ünal ailesine ne de Arslanlara söylemeyi düşünür. Bunu açıkladığı anda iki aile arasında yeni bir savaş başlayacağını ve hatta Doğa'nın yeniden tehlikeye düşebileceğini düşünmektedir. Bu nedenle Doğa'yı himayesi altına aldığını söyler ama ortada hem duygusal karmaşa hem de büyük bir güç savaşı vardır. Doğa ise hala kazanın şokundadır. Vücudu yara bere içindedir. Özellikle yüzündeki yanıklar hem fiziksel hem de psikolojik olarak onu yıpratır. Aynaya bakamaz, insan içine çıkmaktan çekinir. Sosyal medyada Doğa'nın yerine yeni bir oyuncu mu gelecek sorusu yayılmaya başlamıştır. Ancak ben böyle düşünmüyorum arkadaşlar. Doğa dizinin temel taşlarından biri. Onun yokluğu büyük tepki çekti. Gelen tepkiler sonrası yapımcıların karar değiştirip Doğa'yı yeniden hikayeye dahil ettiği çok güçlü bir ihtimal. Fakat yüzündeki yanıklar nedeniyle plastik cerrahi süreci senaryoya eklenirse, karakteri başka bir oyuncunun canlandırması da anlatı açısından mümkün hale getirilebilir. Ancak bu tercih büyük tepki toplamaya müsait. Doğa'nın dönüşü Asil ve Abidin'i tamamen sarsar. Çünkü ikisi de zamanında onun ölümünü kendi lehlerine kullanmıştı. Ancak Doğa'nın yaşaması Fatih ve Kıvılcım cephesinde büyük sevinç yaratır. Fatih için bu haber adeta bir mucizedir. Çünkü eşinin ölümü onu içten içe yok etmiş, büyük bir boşluk yaratmıştı. Fakat Doğa yüzündeki yanıklardan dolayı ailesinin karşısına çıkmaya utanmaktadır. Yüzü tanınmayacak halde olduğu için hem zamana hem de cesarete ihtiyaç duyar.
Bu nedenle senaryoda yüz nakli gibi bir detayla yeni bir oyuncuya geçilmesi ihtimali hala masada duruyor. Diğer yandan Çimen ve Emir'in ilişkisi giderek daha karmaşık bir hal almaktadır. Emir'in annesi Salkım, onların bir araya gelmesini istemez. Ancak Emir annesine kulak asmaz. Kıvılcım ise zaten Salkım'dan hiçbir zaman hoşlanmamıştır. Aralarındaki sessiz savaş yıllardır sürmektedir. Emir'in erken evlilik baskısı ise Çimen'in eğitimini tehlikeye atmaktadır. Bu da Kıvılcım'ın ilişkiye olan tavrını tamamen değiştirir. Bir anne için kızının geleceği en büyük önceliktir ve Kıvılcım artık Emir'i bu geleceğe bir tehdit olarak görmeye başlar. Salkım'ın Ünal ailesinin gelini olma ihtimali ise her şeyi alt üst eder. Aile dengeleri bozulur, ilişkiler gerilir. Nursema, Salkım'ı ilk görüşte sevmez. Onun bakışlarında, sözlerinde, davranışlarında bir tuhaflık olduğunu anında hisseder. Salkım'ın aşırı kontrollü tavırları, mağdur edici konuşmaları Nursema'ya yapay gelir. Bu nedenle onu sorgulamaya başlar. Başta masum sorularla başlayan bu süreç zamanla daha derin ve hedefli bir takibe dönüşür. Salkım ise oldukça zekidir. Sessiz görünse de içinde karanlık bir plan sakladığı hissini sürekli verir. Odaları gereğinden fazla kurcalaması, konuşulanlara kulak kabartması, telefonla konuşurken başka odalara geçip fısıldaması gibi detaylar izleyicinin şüphesini artırır. Onun konağa gelişi tesadüf değildir. Çok yakında gerçek sebebi ortaya çıkacak ve bu sebep ortaya çıktığında tüm dengeler alt üst olacaktır. Ama bir şey kesindir. Nursema, Salkım'a Ünal konağında nefes aldırmayacaktır. Her adımını izleyecek, en ufak yanlışında onu köşeye sıkıştıracaktır. Salkım kapıyı kapadığını sandığı anda Nursema arkasında sessizce bekliyor olacak. Ve o andan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.